Herkese selamlar dostlar. Yeni bir bültenle karşınızdayız. İddaaname T V YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Kasım bültenini değerlendireceğiz. üç Dünya Kupası, üç de basketbol mücadelem olacak. Ve yine bir de skor sorum olacak arkadaşlar. Skor sorumuzu doğru tahmin eden bir kardeşimizi de Telegram grubumuzda bir ay boyunca misafir edeceğiz. Dün sormuş olduğumuz skor sorusunu bilen çıkmadı. Arjantin Suudi Arabistan mücadelesinin skorunu doğru tahmin etmenizi istemiştik ki e, Suudi Arabistan e, Arjantin'i yendi. Yani hem de ilk yarıyı önde kapattığı mücadeleyi e, den iki bir yenik ayrıldı. İlk yarı sayılmayan goller oldu Arjantin'de. E, hatta ilk yarı Arjantin toplamda dört gol buldu. Bunun üçü VAR'dan döndü. Ki genelde turnuvalarda bu VAR falan çok devreye giriyor. Sizler de biliyorsunuz. E, yani dün yediği haltı gördünüz. Hatta <clears throat> e, Suudi Arabistan'da tam oynayan sekiz oyuncu El Hilal takımında oynuyor arkadaşlar. Yani dün Arjantin El Hilal'e yenildi. Öyle söyleyeyim. Arjantin El Hilal'e yenildi. Hatta dün arkadaşlarla böyle muhabbet ediyoruz, ekipten arkadaşlarla. Yani dedim Dünya Kupası çok güzel başladı. Ben korkuyorum yani bir pislik yapacaklar falan. Abi dedi bugün yani e, ancak dedi e, Arjantin yenilirse diğer takımlar da sıfır sıfır biterse tüm dünya yatar falan böyle bir muhabbet döndü. Fransa maçı hariç diğer maçlar sıfır sıfır bitti. Arjantin'de yenildi. E, tesadüf mü? Tabii tabii tesadüf tesadüf. Bunları biliyoruz. E, bizler nasıl dört gözle dört yıl boyunca Dünya Kupası'nı bekliyorsak birileri daha bekliyor. Bugün bu yüzden düz mantık paylaşacağım arkadaşlar. Yani burada Suudi Arabistan'ın e, Arjantin'e e, Arjantin'i yeneceği e, yani analizlerde çıkmıyor. Sizler de biliyorsunuz. Düz mantık paylaşacağım. Futbol maçlarını tabii basketbol maçlarını da detaylı şekilde yorumlayacağım. Geçelim dilerseniz maçlarımıza. Ee, Almanya-Japonya mücadelesi aynı zamanda günün skor sorusu arkadaşlar. Almanya-Japonya mücadelesinin skorunu doğru tahmin eden bir kardeşimizi Telegram grubumuza alacağız. Burada on buçuk korner altı diyeceğim arkadaşlar. Normalde turnuvalarda çok korner çıkmaz. Siz de dünkü maçlar aldatmasın. Dün genelde sıfır sıfır gitti.
<coughs> Genelde sıkışan maçlarda çok korner çıkar. Hatta buradan aklıma gelmişken söyleyeyim. Mesela sizler genelde e, oran analizi olarak korner analizini bana çok kez soruyorsunuz. Hem WhatsApp'ta hem Instagram'da çok mesaj alıyorum bu yönde. Alın size e, korner analizi. E, bir maçın ilk yarı sıfır sıfır biteceğini düşünüyorsanız arkadaşlar o maça korner üstü oynayın. Genelde sıkışan maçlarda çok korner çıkar. Takımlar birbirlerini açamadığı için kanatları çok kez kullanır. Bu da kornerlerin çok kez çıkmasına neden olur. Dünkü maçlarda görüyorsunuz işte sıfır sıfır genelde çoğu sıkıştı. Çok korner çıktı. Burada ben Dünya Kupası maçlarını on buçuk korner olarak yorumlayacağım. Ee, Almanya-Japonya mücadelesi için e, benim tercihim on buçuk korner altı. İspanya-Costa Rica mücadelesi. Yine on buçuk korner altına gittim arkadaşlar. Hatta böyle bir korner kombini gruplarımızda paylaşmayı düşünüyorum. Belçika-Kanada mücadelesi yine burada da benim tercihim on buçuk korner altı. Bugün böyle analizi düz mantık yapalım istedim. E, maçlarımız bu şekilde. Geçelim e, basketbol maçlarımıza. E, FIBA Şampiyonlar Ligi'nden bir mücadele var. Temsilcimizin mücadelesi Galatasaray Hapoel Holon mücadelesi. E, burada sekiz buçuk handikaptan maç sonu iki olarak değerlendirdim. Galatasaray maçın favorisi kazanabilir mi? Kazanabilir ama burada Hapoel Holon'a karşı dokuz fark atamayacağını düşünüyorum. Ee, yanılmıyorsam Hapoel Holon şu an e, puan durumunda da lider konumda. E, yani burada yine ben de Galatasaray galibiyeti bekliyorum ama e, bu belki tek farklı olabilir. Birkaç farklı olabilir. dokuz handikaptan bana biraz zormuş gibi geldi. bir kırk dört gibi bir oranı var. sekiz buçuk handikaptan maç sonu iki olarak değerlendirdim. <clears throat> Diğer mücadelem Euro Cup'tan yine temsilcimizin mücadelesi Türk Telekom e, Dolomiti Enerji. E, burada ev sahibi ilk yarı kırk bir buçuk e, gol üstü, sayı üstü olarak değerlendirdim. E, Türk Telekom ilk yarıdan e, en az ilk kırk iki sayı bulabileceğini düşünüyorum. E, Dolomiti Enerji e, aslında çok da iyi bir takım değil ama burada hatta ben e, üste de taşınabileceğini düşünüyorum. E, altta kalmayacaktır. E, tamam e, iyi başlayamadı ama bu maçta varını yoğunu ortaya serecektir. Hatta bol sayı çıkacağını düşünüyorum ilk yarı. İlk yarı evin e, kırk iki, en az kırk iki sayı bulacağını düşündüğüm bir mücadele. Ve Euroleague'den bir maçım var arkadaşlar. E, Asvel Bayern Münih mücadelesi. E, bunu da ilk yarı bir olarak değerlendirdim. Daha önceki maçı da hatta izlemiştik. Grubumuzda da paylaşmıştık. E, bir Euroleague kombinimizde, hatta o kombinimizde başarılı olmuştu. E, Asvel bu performansını dört periyoda da yayamadı. Bu defa biraz hataya meyil vermeyeceklerini düşünüyorum. İlk yarıdan işi bitirebileceklerini düşünüyorum. En azından ilk yarıyı önde kapatacaklarını düşünüyorum. Tercihim ilk yarı bir yönünde bir elli dokuz oranıyla Asvel Bayern Münih mücadelesi için. Evet arkadaşlar, hızlı hızlı anlatmaya çalıştım. yirmi üç Kasım bültenini değerlendirdik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.